Arkadaşlar dörtgen konusuna devam ediyoruz. Şimdi köşegenlere bakacağız. Ben şöyle e, dörtgenleri bir temize çektim. Kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, paralel kenar ve yamuk. Bunların ilk başta köşelerini isimlendiriyoruz. A, B, C, D diye isim verdim. Sonra köşegenlerimizi çizeceğiz. A'dan C'ye bir köşegen çiziyorum. A ile C'yi birleştirdim. Köşegenimi oluşturdum. B ile D'yi birleştiriyorum. B ile D'yi birleştirdim. Bir köşegen oluşturdum. A C uzunluğuyla B D uzunluğu görüldüğü gibi birbirlerine eşitler arkadaşlar. Santimle edebiliriz. Köşegenleri eşit. Birbirlerini tam ortalar. Bunu da ikiye bölmüş. Bunu da ikiye bölecek. Ve kare olduğu için bütün kenarları birbirine eşit olduğu için bunlar da birbirlerine eşit. Aynı zamanda bu köşegenler tam dik ortalayacaklar. Dik kesişecekler. Hem ortalar birbirlerini hem de dik kesişir. Dikdörtgene bakalım arkadaşlar. A, B, C, D isimlendirdim. Şimdi köşegenlerimi çiziyorum. C ile A noktasını birleştirdim. B ile D noktasını birleştiriyorum. Köşegenlerimi oluşturdum. Şimdi bakıyorum. Şu iki uzunluk birbirlerini ortalamış. Aynı zamanda da A C ve B D uzunluğu birbirlerine eşit. İstersek santimle edebiliriz bunu. Bunlar da birbirlerine eşit. Her bir parçası birbirlerine eşit. Fakat şurası dik açı mı? Dik açıya benzemiyor. Öyle değil mi? Burası dar açı arkadaşlar. Burası geniş açı. Dik kesişmediler. Eşitler. Evet. Ortalıyorlar. Evet. Ortalar. Fakat dik kesişmiyor. Dik değil. Devam edelim arkadaşlar. Eşkenar dörtgendeyiz. Bütün kenarları eşit. Karenin farklı hali. Bir önceki derste yapmıştık bunu. A, B, C, D isimlendirdim. A noktasıyla C noktasını birleştiriyorum. Bir köşegen oluşturdum. B noktasıyla D noktasını birleştirdim. Bir köşegen oluşturdum. Bakıyorum. Bu da tam dik kesişmiş. Aynı zamanda ikiye bölmüş. Fakat görüldüğü üzere şu B D çok kısa, A C ise çok uzun. Yani köşegenler birbirlerine uzunluklar eşit değiller. Fakat ortalamış, eşit değiller. Köşegenlerimiz birbirlerine eşit değil. Bu kısa, bu uzun. Eşit değil. Ortalamışlar mı? Evet, ortalamış. Ortalar. Ortalar ne demek arkadaşlar? Geriye kalan parçaların birbirlerine eşit. Şu nokta K noktası olsa K B ile K D birbirlerine eşit. Tam ikiye bölmüş demek. Dik mi? Evet. Dik kesişmiş aynı zamanda. Devam edelim. Paralel kenardayız. Yine köşelerimi isimlendirdim. A, B, C, D diye isim verdim. C noktasıyla A noktasını birleştiriyorum. C noktasıyla A noktasını birleştirdim. B noktasıyla D noktasını birleştiriyorum.
Arkadaşlar yine burada gözüküyor. Dik kesişmedi. Bir dar açı, bir geniş açı oluştu. Şekil itibariyle de çok belli. A C iki uzun, iki uzakta olan köşeyi birleştirdik. O halde A C daha uzun, B D ise daha yakın.
Erkek rengi kız.
İsterseniz şurada ölçelim burada çünkü çok net olmamış.
Arka arka bu. Benimle.
C A dediğim şey yaklaşık on üç kadar, on iki buçuk.
Baba bak. Bir kaykan.
A C on iki buçuk santim kadar. B D'ye bakıyorum. B D ne kadar? B D ise dokuz buçuk bile değil. dokuz kadar diyelim B D'ye de. B D'de dokuz santim kadar. Yani birbirlerine eşitler mi arkadaşlar bu köşegenler? Hayır değiller. Birisi daha uzun, birisi daha kısa. Şuraya yazalım bunu da. Eşit değiller. Ortaladılar mı birbirlerini? Arkadaşlar bunlar eşit değil dedik. Peki ortalarlar mı ona bakalım. Arkadaşlar dokuz buçuk dört yetmiş beşte evet ortalamış. Daha net görünmesi için santimliyorum. on iki buçuk bu da altı yirmi beşte. Evet arkadaşlar ortaladılar birbirlerini. İkisi birbirlerine eşit geldi. Bu ikisi de birbirlerine eşit geldi. Uzunluklar birbirlerine eşit değil. Ortalar köşegeni tam bölüyor. Dik kesişmediler. Dik kesişmediler. Biri dar, biri geniş açı oldu. Yamuğumuza bakalım son olarak. A, B, C, D noktalarını koydum. A C'yi birleştiriyorum. C noktasıyla A noktasını birleştirdim. B noktasıyla da D noktasını birleştiriyorum.
Benim kaykam oldu.
Arkadaşlar yamuğun tek özelliği ne demiştik?
Kaykam. Baba bak.
Şu taban ve tabanı birbirlerine paralel demiştik. Burada zaten çok bariz belli oluyor. A C uzunluğuyla B D uzunluğu birbirlerine eşit değil. Burası çok kısa bir köşegen oldu. Burası ise uzun bir köşegen oldu. Ee, ortalamadığı şuradan çok belli oluyor. Birbirlerine ortalamıyor. Dik kesişmediği de belli. O halde yazalım. Eşit değil. Ortalar değil. Ortalamaz. Aynı zamanda dik de kesişmez. Şimdi şu tiplerimizi yerleştirelim arkadaşlar. Bunun doğrultusunda. Bunları şekil çizerek göstereceğim demiştim. Köşegen uzunlukları birbirlerine eşittir. Karede köşegen uzunluklarımız şuraya bakıyoruz. Köşegen uzunluklarımız birbirine eşit mi? Evet eşit. Buraya geri dönelim. Dikdörtgende köşegen uzunluklarımız eşit mi? Evet eşit. Yamukta eşit, eşit mi? Köşegen uzunluklarımız alakası yok. Yamukta hiçbir eşitlik yoktu neredeyse. Bunu hatırlayın.
Eşkenar dörtgende köşegen uzunluklarımız eşit mi? Şekil itibariyle hemen gözümüzün önüne getiriyoruz ya da kenara bir yere hemen şöyle çiziyoruz. Bunları ezberlememiz çok zor çünkü. Şuradaki köşegenim küçücük, buradaki ise gayet uzun bir köşegen oldu. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Eşkenar dörtgende değildir. Paralel kenarda ölçtük arkadaşlar, bunu net göremezsek diye. A ve C köşeleri birbirlerine uzak köşeler. Dolayısıyla köşegeni daha uzun. Yani köşegen uzunlukları birbirlerine eşit değil. Köşegenler birbirlerine ortalar demiş. Karede evet ortalar. Ortalar, dikdörtgende ortalar. Yamukta ortalıyor muydu? Bakalım buraya, yamukta ortalıyor muydu? Birisi küçücük, birisi ise kocaman gelmiş. Tam ortadan bölmemiş. Yamukta ortalamayacak. Eşkenar dörtgene bakalım. Eşkenar dörtgende ortalıyor muydu? Evet, ikiye bölecek her birini. Büyük küçük ama ikiye bölecek ortalar. Paralel kenarda ortalıyor muydu? Bakalım şeklimize. Paralel kenarda ortalıyor muydu? Evet, şu A, burası K noktası olsun. A K ile K C dediğimiz şey birbirlerine eşit. Yani köşegeni ortalamışlar. Paralel kenarda da ortalar. Köşegenleri birbirleriyle dik kesişir. Kare ve dikdörtgende karede dik kesişir. Dikdörtgende ise dar ve geniş açı oluşuyordu. Kenarlardan kaynaklı dar ve geniş açılarımız oluştu. Dik ortalamaz, dik kesişmez. Yamukta hiçbir şey de zaten yok. Yamuğun tek özelliğine dik, tik koyabildik. Dik kesişmez. Eşkenar dörtgende kenarlarımız eşit geldiği için dik kesişecek. Kenarlardan kaynaklı eşit olduğu için dik kesişecekler. Paralel kenarda, paralel kenarda dik kesişiyorlar mı paralel kenarda? Hayır. Birisi dar, birisi geniş. Yamukta tek tikimiz var. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paralel. Tek bu özelliği var. Diğerlerini şekil çizerek hatırlayabilirsiniz arkadaşlar.
Ne diyor?
Bu tikleme tablosu önemli.
Ne diyor?